Hüm derecatun indallah. Onlar için Allah katında, onlar Allah katında derece derecedirler. Vallahi basirun bima yamelun. Allah onların bütün yaptıklarını hakkıyla görür. Lekad mennallahu alel müminin iz be'ase fihim rasulen min enfusihim yetlu aleyhim ayatihi ve yuzekkihim ve yuallimuhumul kitabe vel hikme. Andolsun müminlere Allah bol bol ihsanda bulundu. Zira onlara kendilerinden peygamber gönderdi. Onlara Allah'ın ayetlerini okuyor ve onları temizliyor ve onlara kitabı ve hikmeti öğretir. Ve inkânu min kabl lefî dalâlin mübîn. Onlar daha önce açık bir sapıklık içindelerdi. Evelemma esabetküm musibe. Uhud harbinde sizin başınıza bela gelince bu nedendir dediniz. Halbuki düşmanın başına getirdiğiniz bir bela size de geldi. Kul huve min inde enfusikum. De ki o kendi tarafınızdandır, kendi hatalarınızdandır. İnnallâhi alâ külli şeyin kadir. Doğrusu Allah her şeye kadirdir. Ve ma esabeküm yevmel tekal cem'ani. İki ordu karşılaştığı gün başınıza gelen belalarda febi iznillah, Allah'ın izniyledir. Ve liyalemel müminin, yani müminlerin sebatını, sağlamlığını ayırt etmek içindi. Ve liya'lemellezîne nâfekû ve qîle lehum teâlev kâtilû fî sebîlillâhi evidfe'û. Münafıklık edenleri de açığa vurmak içindi. Onlara Allah yolunda gelin savaşınız denildiği zaman Veya savunma yapın denildiği zaman قَالُوا لَوْ نَعْلَمُ قِتَالًا لَتَّبَعْنَاكُمْ. Eğer biz savaşı bilseydik arkanızdan gelirdik. Hüm lil küfri yevmezin akrabu minhum lil iman. Onlar o gün imandan çok küfre yakındılar. Yekulune bi efvahihim ma leyse fi kulubihim vallahu alem ma yektubun. Onlar kalplerinde olmayan şeyleri ağızlarıyla söylüyorlardı. Allah onların gizlemiş oldukları şeyleri pekala bilir. Sadakallahül azim.